Açtım.
Selamünaleyküm Engin Bey. Şu anda göndermiş olduğunuz motorun yaptık. Nasıl yaptın oğlum diye sorma. Şu anda sana canlı olarak test edeceğiz. Şimdi ışığımızı yaktık. Yanıyor, yanıyor. Şu anda panomuzu çalıştırıyoruz. Çalıştırıyoruz. Bu birinci pano. En yüksek devir. Bu orta devreye girecek. Bu da düşük devreye girecek. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Daha yüksek. Evet. Göstermiş olduğumuz hizmet Kurtez Mühendislik adına görsel olarak size sunuyoruz. Engin görüşlerinizi bize paylaşırsanız sevinirim. Ve bu motorun sahibi arkadaşa da bu videoyu atarsanız onu bir giderken kurtardık. Bunun ücreti yoktur. Sadece gelirse bir çay ısmarlarsa seviniriz. Saygılar, iyi günler.